Evet arkadaşlar, bugün çok dramatik bir sesle karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne oynayacağız? Er bilmem ne diye falan filan ikisini arkadaşlar. Ee, sanırım bu üçüncü bölüm, inşallah üçüncü bölümdür. iki de olabilir, bilmiyorum. Birazdan bakacağım. Arkadaşlar iyi bir izlenim, iyi bir beğeni getirdim. Ben de tabii üçüncü bölümünü veya ikinci bölümünü çekeyim dedim. Arabamız şu arkadaşlar. Bakın. İlk arabamız bu. Geliştiriyoruz. Geliştiriyoruz. Mesela bize bu arabayı verecekler, geliştireceğiz. Bunu verecekler, geliştireceğiz. yirmi beş bin paramız var. İlk şimdi girelim, biraz para kazanalım. Ama amanıza koyayım, al. Al bok ol, al. Al. Al sana da al. Al sen de al, al. Al amına kodumun, al. Arkadaşlar gerçekten grafikleri süper bak. Kutulara bak nasıl parçalanıyor. Uçum lan. Uçarım lan. Kutular boş ver. Zombilerin parçalanışı böyle çok böyle nasıl desem, beni kendimden alıyor. Nasılsa bir şey. Beni benden alıyor yani. O cins bir şey. Ee, ortadaki zırh yani şu an yakıtımız <gasps> o zaman bizde ekstra güç. O da tüken. Abi rekorumuzu kırdık, tamam, bu da bir şey. Bu da güzel. Bu da ekmek. Ee, çok gitmiyor biliyorum. Kusuruma bakmayın. Zırh satın alacağım diye biraz benzin parasından kıstım arkadaşlar. Al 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 al. Al amına koyayım. Arkadaşlar kutuları değişiyor. Mesela etrafı demir olan kutular çok zor kırılıyor. Daha da çok enerji sarf ediyoruz da bu özürlü zombiler niye yukarıdan atlıyor? Ben bir bok anlamış değilim. Bir bok anlamış değilim. Bir bok anlamadım. Ah. Güzel güzel. Parçalıyoruz tık tık. Hadi hadi. Oha, zırhımız şu an iki, iki parça zırhımız gitti. En arkadaki zırhımız hala var. Benzinimiz var. Rekoru kırar mıyız? Bence kırarız ya. He, evet evet. Rahat rahat rahat. Evet, kırdık zaten. Ama şimdi eğer burada yaptık. Tamam, bir dakika. Yakıt da tükendi. Ha tamam, buradan böyle gidelim biraz. Tamam, güzel güzel. Burası yeter. Kırdık rekoru. kırk beş bin para aldık. Arkadaşlar bu oyun gerçekten çok değişik bir oyun. Burada mesela ne diyorlar? iki T L verirsen sana yüz otuz bin para veririz diyorlar. Arkadaşlar ilk arabadayken bize dediler ki yedi bin, yani arabaya göre değişiyor. Arabanız güzelleş-, güzelleştikçe verdikleri nakit de artıyor. O da değişik bir şey.
Yine bir rekoru kıracağız. Yine mi lan? Ama arabamız var bir şekil. Ama zırhlar çok çabuk kırılıyor ya. O da bir sorun. Arkadaşlar FIFA iki bin on beşin ikinci bölümünü çekeceğim yakında. Merak etmeyiniz. Etmeyiniz. Al. Niye bazı bölümlerimde böyle cırt cırt diye sesler geliyor? İşte o da bulunduğum ortamdan kaynaklanıyor arkadaşlar. Bu kadar bitti. Bitti. Tabi serinin devamını gelmesini istiyorsanız beğenmeyi unutmayınız. Abone olmayı hiç unutmayınız. Eğer bunu çok beğendiyseniz abone olmayı unutmayınız. Az beğendiyseniz abone olmayı unutmayınız. Beğenmediyseniz abone olmayı unutmayınız. Her daim abone olun. Ekstra gücümüz de sıçtı zaten. Hop tam buradan buraya atla. Hop hop oradan atla. Tamam çok güzel. Tam rekor bizler. Şu, aa mükemmel. Bak gördünüz mü bu demirler kırılmıyor. Böyle zor kırılıyor. Buranın tepesine çıktık mı zaten artık ah bitti. Geriye gitme tamam abi. Tekerlerimiz çok güçlü ya. Küçük tekerlerimiz var. Çok küçük. Veya kimse teker alalım. Tekerlerimiz gerçekten küçük. Şimdi biraz daha evet. Ha bayağı bir iyi yani. Cim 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 cim. Asa. Oha arkadaşlar bazı zombiler var. Sizi tutuyor. E tabi benim önümde şey olduğu için. Nasıl desem o testere gibi şey olduğu için beni tutamıyor. Mesela bu beyazlar bizi tutuyor. Tabi önümde testere yokken davarlar. Bazıları kendilerini aşağı atıyor gerizekalı gibi. Bir pok yaptıklarını zannediyorlar kısacası. Lan daha önce de ben bu zombiyi görmüştüm. Ağzına sıçmıştım, yine geldi. Bak piçe bak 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 yamuk yapıyor. Bak yamuk yapıyor. Bak. Bak yamuk yapıyor. Daha zaten tükensin amına koyayım. Yolun yarısında ekstra güçle tük tük. Önümüzdeki zırh sıçtı artık. Artık bizi tutabilirler. Aha. Aha. Abi aynı anda iki şey birlikte mi düştü? Bir dakika. Oraya gidemedik. Sorun yok. Rekor bizde. Kır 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 kır. Hadi hadi kırdık rekoru. Hadi hadi. Bu naka uzun bir olmuş. Ne kadar? Tamam artık artık yakıt tükendi. Tamam. Aa o, onlar kimdi? Gördünüz mü arkadaşlar? Son anda böyle değişik bir polis gibi şeyler geldi. Şeyler. Polisler şeydir. Ne diyorum? Sokuk. beş dakikamızı geride beş dakikayı geriye de bıraktık arkadaşlar. Sanki boyumuz biraz uzadı yani. Uz harbi bir uzamadık mı ya? Baksana. Bayağı bir uzadık bence. Şimdi burada böyle vur kendini. Vur kendini burada. Vur da. Burada böyle vur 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 kendini. Böyle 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 vur kendini. Bak bak bak. Bak bak. Çok yavaşız da biz şimdi nasıl çıkacağız ki buradan? Abi biz burada çıkamıyoruz. Bir dakika. Anamına koyayım senin. Ekstra gücü şimdiden tükendi be.
Arkadaki zırh gitti, sorun yok. Hadi hadi buradan geçeriz. Hadi geçeriz. <laughs> Hayır. Evet. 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 Hadi geç. Aa, bu sefer çok erken sıçtık yani. Rekoru kıramadık. Çok daha ama rekorla aramızda bir mesafe yok. Yani, yani geçtik mi geçeriz. Ekstra gücü yok. Ben hiç silah almamışım ya. Bir dakika ben bir silah alayım. Full olsa silah yakışır yani. Baksana sığmıyoruz arkadaşlar. Bak bak. Sığmıyoruz ha. Bak sığmıyoruz. Ben bütün nitromu saklayacağım bir yerde var ya, sizi uçuruyor işte orada. Orada göstereceğim size. Orada gerçek performansını göreceksiniz arabanın. Eh, tamam bir şey olmaz. Kafası uçtu şu an. Küçük küçük zombiler zaten çocuklu. O çocuklar da bir bok bilmiyor. İşte buraya saklamıştım. Ama hiçbir bok yapamadım. Evet. Oho zırh uçtu. Parasını getir. Ne kadar saçma. Çok saçma ama. Düşünsene bir zombiden para alıyorsun. Niye kırdın? Niye ben kırmadım dese ne yapacağız? Kapı da çöktü. Evet şu an savunmasız. Bir zombi tek başına gelse var ya bak. Yakıtımız bittiğinde şaka, şakasız gelse ağzımıza sıçar böyle. O da silahımız yok tabi. O güzel güzel bak orada. Bunlar beni tuttu. Tutmasana sokuk. Bunlar niye beni tutuyor ki? Tutma. Tutma. Zaten yakıt tükensin ama o da sıçsın ağzımıza. Silah biriktireceğim parada. Silah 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 alacağım. Silah silah alacağım. Silah silah alacağım. Silah. Silah alacağım. Silah alacağım. Silah. Böyle ağzına ağzına vuracağım böyle. Tüfengi ağzına ağzına vuracağım. Aa, sıçtık. Şimdiden bir sıçtık. Evet. Tamam güzel çıktı güzel. Çok güzel bir intro. Tamam güzel, panik yok, panik yok, panik yok. Şimdi biz buradan üstteki o küçük yere atlayacağız. Evet tamam, buradan atlayamadık. Tamam sorun yok. Hiç problem yok. Tamam problem yok. Bu da patlasın. Beni geriye attı bu. Çok kötü. Tamam buradan böyle tak at atla buraya. Atla buraya. Aslında siktir git zaten bir boka yaramıyor. Bak bu da orospu da ölsün o. Ha kırdık rekoru, şimdi çıtayı yükseltiyoruz. Zaten rekor kırıldı.
Allah sokuk. Allah sana yakıt tükendi. Tamam. Güzel güzel bayağı bir gittik işte. Yeterli bence. Bence. Silah alalım. Çok heyecanlı. Gel lan. Al amına koy. Al al. Silahımı zaten al al. Lan cephane mi tükendi? Silah silah. O Allah kafasına. O kafasına. Headshot. Headshot yaptı. Çift çift sıkıyor, tık tık yapıyor, tık tık yapıyor, tık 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 yapıyor. Bak bak bak. Al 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 al. Küçük çocuklar da kafasına. Orhan iki kızı. Oo, oo. Ne diyorum ben? Or acaba küfür mü ettim ben daha yeni? Çok merak ediyorum. Çok güzel. Çok. Aa, hayır. Ters yön. <laughs> Çok zeki. Herkes oradan gidecek. Bütün zombiler orada. Kimse benim burada olduğumu bilmiyor. Ha ha ha. Ben buradan giderim. Evet tamam. Ben buradan çıkarım. Ben buradan çıkarım. Çıkamadım. Çıktım. Evet çok güzel. Sus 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 sus. Gaz motherfucker. Ne diyorsun? Zombi geldi. Aa tutma beni piç. Tutma. Seni sevmiyorum. Gözüm tutmadı. Fıçık. Bak rekor zaten her rekor kırılmak için vardır biliyor musun? Rekorlar kırılmak için rekor oldu. Yani bak böyle kırarız rekorumuzu. Bak bu deliğe kadar gitsem yeterli. Tamam artık bundan sonrası. Ha, gideceğiz ama biz biraz. Gitsene sokuk. Sokuk. Gitmedi ya. Gitse var ya o yolda aksa o yolda aksa. İşte en ucuz hangisi onu alacağım. Bak bu kırk beşlik en ucuz bu. Tamam. Artık elli oldu. Bir dahakine başkasını alacağız. Alın lan. Direkt headshot. Direkt headshot. Direkt bak bak bak. Kafası. Direkt headshot. Tak. Direkt böyle kafasına kafasına vuracağım. Kafasına kafasına. Kafasına kafasına. Biraz tık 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 bitti. Tak bu diye böyle vur. Aha sokacaksın böyle. Aha önümüz cephanemiz tükendi. Tamam sıçıyoruz. Bir şey olmaz. Arabamız zaten yeter. Bu tekerlerimiz yeter. Bak tekerle adamı dö tekerle adamdan kan aktırıyorum. Bak bak. Öyle bir cinsiz. Evet, çok güzel güzel. Tamam o zırhımı zaten hiç sevmiyordum ben o zırhı. Tamam. Panik yok panik yok. Tamam panik yok. Hop. Tamam or oradan zaten gitmesek de olur. Tamam. Şurası zaten sorun yok. O polis gelecek beni tut. Ben bekleyeceğim lan. Ben onu bekleyeceğim. Gelsin beni tutsun. Onunla birlikte gidelim. Şimdi burada bir polis olması lazım. Yok doğru polis ileride. Heh polis gel tut beni. Bu polis malı nereye gidiyor? Lan bu polis malı nereye gidiyor? Gitme lan gel. Daha var sen niye kafa çektin ki oraya? Özürlü mal. Ben buradaydım ya. Saklanmadım da yani. Bekledim seni. Çok çok duyarlı bir ezici kamyonum ben. Ben şuradan böyle. Yakıt niye tükeniyor? Rekoru kıracaktım. Az kalmıştı. Tam bunu alalım. Evet tamam. Evet arkadaşlar bugün bu kadar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Bye bye.